Sayın Cumhurbaşkanımızın bir televizyon programındaki yaptığı en düşük emekli maaşı ile ilgili açıklamanın hayata geçirilmesi konusu söz konusuydu. Yine bu kanun teklifimizin görüşmeleri 16 maddeydi. 2 madde daha ilave yapıyoruz kanun teklifimize. Birisi 2012 yılından önce işsizlik sigortası maaşı alıp da kendilerine fazla ve yersiz ödeme yapılan bir kitle var. 60 bin kişi civarında. 2012 yılından önce bilgisayar ortamı olmadığından dolayı, meselelerin tam takip edilemediğinden dolayı fazla ve yersiz ödeme yapılanlarla ilgili şu anda icra takip aşamasında 2012 yılından itibaren olan düzenlemelerde herhangi bir hata, kurum hatasından veya kişinin bildirim zamanında yapamamasından dolayı ortaya çıkan bir durum vardı. Onu düzelten bir şey yapıyoruz. Yine basın toplantısından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızla bir görüşme yaptık. Kendileri Ankara'dan İstanbul'a giderken uçakta Sayın Cumhurbaşkanımıza bayram ikramiyelerle ilgili bir tasarrufumuz olup olmayacağını ifade ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız kanun teklifine, yani şimdiki verdiğimiz, biraz sonra vereceğimiz kanun teklifine bayram ikramiyelerinin 2'şer bin lira olması müjdesini kamuoyumuzda paylaşın diye ifade ettiler. Yani verdiğimiz kanun teklifinde bayram ikramiyeleri Ramazan bayramı için 2000 lira, Kurban bayramı için 2000 lira olmak üzere 1100 liralık ikramiyemizin her birine 9 liralık bir artış gerçekleşmiş oluyor. Toplam EYT'lilerle birlikte giren EYT'lilerle birlikte muhtemelen 15 milyon kişiye yakın olacak. Çünkü 13,5 milyon bizim yaklaşık emeklimiz vardı. Şimdi EYT'lilerden yıl sonuna kadar 2 milyon 250 bin kişi herkes emekli olduğunu düşünürsek bunun 700 bini zaten devlet memuru emekli olmayabilir diye düşünüyoruz. 1,5 milyon daha gelirse 15 milyon kişi bu 2000 liralık bayram ikramiyelerinden 9 liralık artıştan faydalanmış olacaklar. Kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşıp Sayın Cumhurbaşkanı'nın onaylayıp resmi gazetede yayınladığı tarih andan itibaren Türkiye'de 7500 liranın altında emekli maaşı olmayacak. Yani 7400 lira emekli maaşı alanınki de 7500 liraya çıkacak. 5500 lira emekli maaşı alanın maaşı da 7500 liraya çıkacak. 6000 lira olanınki de 7500 liraya çıkmış olacak. Şimdi bir kısım arkadaşlar haklı olarak bir iddiada bulunuyorlar. Diyorlar ki bizim 11.000 lira maaşımız vardı, bizi niye artırmıyorsunuz? Ve çalışanlar bizim şu kadar maaşımız vardı diye ifade ediyorlar. Bunu emekli maaşı Sosyal güvenlik çatısı olanların herkesi kapsıyor. Az önce ifade ettim, 15 milyon kişiyi kapsıyor. Yani bizim asgari ücrete kanunen zam yapabilmemiz mümkün değil. Sadece emekli maaşları ile ilgili, en düşük emekli maaşları ile ilgili zam yapabilmemiz, onu kanunla düzenlememiz mümkün. En düşük emekli maaşı da sistemimize 2019 yılında girdi. 2019 yılında daha önceki yasal düzenlemelerden dolayı 1000 liranın altında emekli maaşı, tarım bağ kuruluşu vesaire gibi bağ kurulu kişilerin olduğundan dolayı onların bu mağduriyetlerini ortadan kaldırabilmek için en düşük emekli maaşı 2019 yılında 1000 lira olarak başlamıştı. Şimdi 2023 yılının Mart, Nisan ayında veya Mart ayında, bu ayın sonunda veya Nisan ayının ilk haftası yasalaşabilir. 7500 lira olarak hayata geçmiş olacak.